Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçmiştir. Şimdi bu videoda çarşamba günü konuşacağız ama sadece çarşamba değil, hem çarşambayı hem perşembeyi anlatıyor olacağım sevgili dostlarım. Çünkü e, perşembe ayrıca bir video çekmeye fırsatım olmayacak. O yüzden dedim ki bu sefer iki günü birden anlatmış olayım size. Hadi gelin o zaman, kısa tutmaya çalışacağım ama e, bu haftanın en sakin, hani nispeten diğer günlere göre en sakin, daha böyle en verimli gibi görünen iki günü çarşamba ve perşembe demiştim zaten haftanın başında. İşte şimdi gelin bunlara bir bakalım. Şöyle ne gibi bir gökyüzü var karşımızda. Hem numerolojiden başlamış olalım her zaman olduğu gibi, sonra da astrolojik olarak değerlendirmeyi yapalım. Şimdi dokuz Nisan çarşambayı konuşacaksak dokuz dört iki bin yirmi beş tarihi burada karşımıza dört sayısını çıkartacak. Perşembe ise karşımıza beş sayısını çıkartacak. Bunun da özetle anlamı şu: çarşamba günü özellikle iş, çalışma düzeni, çalışmak, işte düzen sağlamak, bir düzen oluşturmak, daha ziyade çalış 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 enerjisiyle çalışır dört sayısı genellikle. Kurallar burada önemli, kurallar, yasalar, bunları konuşuyor olacağız gün içerisinde. Ama özellikle böyle emek vermemiz gereken bir takım işler varsa, özellikle detaylı çalışmayı gerektiren işleriniz varsa bu çarşamba gününü kullanmanızı e, tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. Çünkü numerolojik olarak bu enerji bizi destekliyor olacak. Perşembe ise beş sayısıyla beraber biraz daha sosyal bir gün olacak aslında. beş sayısı böyle enerjisi hafif bir sayı. dörde göre özellikle ve alt planda böyle Venüsyen bir enerjiyi çalıştırdığı için hem ikili ilişkiler hem para, parasal konular da aslında buraya dahil edebiliriz ama daha ziyade yeni konular keşfetmek, yeni bilgiler peşinde olmak, sosyalleşmek, işte telefon görüşmeleri, yazışmalar, bütün bunlar buraya dahil aslında. Bununla beraber özgürlüğü ilan etmek, belki de birazcık burada tabii burayı dikkatli kullanmak lazım bu enerjiyi ama özellikle özgürlüğümüzü ele almak istiyorsak eğer ya da bir şeye karşı çıkmak istiyorsak eğer, biraz Perşembe günü bu anlamda biraz böyle o hani bir şeye karşı çıkma enerjisi, adalet arayışı gibi enerjiler için biraz daha uygun Perşembe günü açıkçası söylemek gerekirse. E, fakat e, özellikle ne için tavsiye ederim, ne için güzel çalışır bu enerji? İkili ilişkiler sevgili dostlarım. Hani sizin de gündeminizde varsa böyle önemli bir şey planlıyorsanız ikili ilişkiler, ortaklıklar, bu tarz konularla ilgili Perşembeyi iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Peki astrolojik olarak nasıl detaylar verebilirim size? Şöyle ki öncelikle Merkür Retrosu artık resmi olarak bitti diyebiliriz. Çok şükür. Merkür Retrosu'nu tamamladık.
Az çok, yani birçok olay yaşandı aslında ama artık burayı tamamladık. Son bir aşamamız daha var. Venüs Retrosu devam ediyor ama bu hafta sonunda, önümüzdeki haftadan itibaren, öyle diyelim, önümüzdeki haftadan itibaren artık Venüs de düzeliyor. Normal düz hareketine başlıyor. Dolayısıyla şu haftayı biz bitirirsek, düzgün bir şekilde tamamlamaya başarırsak aslında önümüzdeki haftadan itibaren birçok böyle düğüm olmuş, olmuş meseleler teker teker yavaş yavaş çözülmeye başlayacak. Ümidim o yönde. Gökyüzü de biraz buraya destek veriyor olacak, bilginiz olsun. Peki çarşamba ve perşembe için astrolojik olarak neler söylemem lazım size? Her iki gün boyunca Ay Başak Burcu'nda. Tabi biliyorsunuz her burcun e, iyi tarafları var. Bir de hani kötü demeyelim ama gölge tarafları var. O yüzden e, Ay Başak Burcu'ndaki o iyi taraflarını kullanırsak eğer, neler mesela burada var? Ay Başak'tayken hem çarşamba hem perşembe için bu geçerli dostlar. E, detaylı çalışmalar için uygun bir enerji çalışıyor gökyüzünde. Özellikle böyle e, vardır ya bazı araştırmalar, detay isteyen ya da böyle çok e, ince işçilik isteyen bir takım işler. İşte bunun için aslında güzel bir enerji var. E, hesap, kitap işleri için yine böyle sayısal e, bir takım e, konularla alakalı yine ele almak doğru olabilir. Burası da iyi çalışabilir. Başak demek düzen demek, kural demek, disiplin demek. Dolayısıyla bu anlamda bu iki günü çok iyi kullanabiliriz. Gölge tarafına gelecek olursak eğer, burada biraz psikolojik anlamda e, bizi zorlayabilecek bazı durumlar olabilir. Ne gibi mesela? E, Başak'ın gölgelerinde korku vardır, kaygı vardır, endişe vardır. Dolayısıyla biraz psikolojik anlamda o korkularımızı, endişelerimizi tetikleyecek bazı olaylar belki de karşımıza çıkabilir. Vesvese yapmakla alakalı Başak'ın gölgesi çalışabiliyor. Ruhsal anlamda biraz böyle sıkışmak, biraz böyle nasıl diyeyim obsesif davranışları da tetikleyebilir. Bununla beraber aşırı endişeye, anksiyete mesela bunları tetikleyebilir. Buraya dikkat etmemiz lazım. Bir de şöyle bir gölgesi daha var. Nasıl desem biraz dırdırcı olmak, bir şeyleri sürekli eleştirmek, sürekli söylenme halinde olmak. Buradan da uzak durmamız gerekiyor bu iki gün boyunca. Genel anlamda dediğim gibi bu haftanın aslında en böyle sakin, en verimli gibi görünen iki günü bu çarşamba ve perşembe. Ama gündüz saatleri böyle güzel, verimli geçerken akşam saatlerinde ise bazı zorlayıcı durumlar da var gökyüzünde. Bu hem çarşamba akşamı için geçerli hem de perşembe akşamı için geçerli. Şimdi çarşamba akşamında ayın Jüpiter, Jüpiter'le olan karesi var. Bu da birazcık böyle abartmaya bir zemin oluşturabilir. Nasıl bir abartı? Yani valla burada ay tabii duygularımızı ve dürtülerimizi anlattığı için e, dürtüsel anlamda çok dürtüsel kararlar verebiliriz, dürtüsel söylemlerde bulunabiliriz. Yani dürtülerle e, yola çıkarsak eğer burada Jüpiter burayı, bu enerjiyi büyütebilir ve açıkçası zararlı pozisyona geçebiliriz. Buraya dikkat etmekte fayda var. Parasal anlamda fazla harcamaları gösterebilir buradaki kare. Ee, mesela yemek yerken bile fazla fazla yemek yiyebiliriz. Bir şeyleri abartabiliriz. Gereğinden çok böyle fazla fazla abartabiliriz. Dolayısıyla her şeyde, yani duygularımızda, işte kararlarımızda, eylemlerimizde, harcamalarımızda belki de e, ölçülü olmakta fayda var. Özellikle çarşamba akşamı. Perşembe akşamındaysa valla perşembe akşamında gökyüzünde bir curcuna var. Ee, şöyle ki ben size ilk önce neler var gökyüzünde bir saymak istiyorum şöyle. Ay artık Başak Burcu'nun böyle son derecelerine yaklaşırken e, Ayın Venüs'le karşıtlığı var, bu bir. Ayın Satürn'le karşıtlığı var, bu iki. Ayın Merkür'le karşıtlığı var, bu üç. Üç tane karşıtlık var. Ayın Güney düğümle kavuşumu var, bu dört. Ayın Uranüs'le güzel üçgeni var. <laughs> Bu beş. Bitmedi. Ayın Mars'la sekstil dediğimiz bir açısı var. Bu da kaç etti? Altı etti değil mi galiba? Bayağı bir hareket var gökyüzünde gördüğünüz gibi. Bakalım bu kadar hareket inşallah e, hayırlısıyla e, geçmiş olur. Ama bütün bu hareketlilik nelerle alakalı olabilir? Şöyle bir tahminde bulunursam eğer tek tek geçmek istiyorum. Ay Güney düğümle kavuşumu, kavuşumu mesela burada geçmişle bağlantılı bir takım konuların bu perşembe akşamı yeniden masaya yatırılması biraz böyle nostaljik bir şey de olabilir, bir ruh hali olabilir bu arada. Böyle geçmişleri düşünebiliriz. Daha önce hayatımızda olan bir takım olayları bir düşünebiliriz. Biraz böyle efkarlı bir ruh halini de yaratabilir açıkçası. Ama bununla beraber hakikaten böyle geçmişle bağlantılı bir takım konuların yeniden böyle karşımıza çıkması gibi bir şey de olabilir. Ayın Uranüs'le orada olumlu bir açısı var ve Mars'la da olumlu bir açısı var. Bunu da şöyle yorumlayabilirim aslında. Uranüs de bir sürprizler gezegeni. Dolayısıyla o akşam saatlerde hiç beklemediğimiz bir takım olaylar belki de karşımıza çıkabilir. Burada olumlu açı olduğu için umarım ki güzel sürprizler olsun. Bu sürprizli gelişmeler, sürprizli haberler umarım güzel hepsi olsun, keyifli sürprizler olsun. Mars'ın da desteğiyle beraber Mars orada bizi harekete geçiriyor. Aslında akşam saatlerde böyle bir Eylem yapmamızı sağlayan bir Mars var gökyüzünde. Yani bir, bir şeyleri yapmak, belki de konuştuğumuz bir şey bir anda böyle kalkıp hadi şunu yapayım, şunu hemen ben hemen hani yapmam gerekeni yapayım gibi oradaki o cesareti verecek ve o gücü verecek bize, bir gazlayacak orada. Tabii ki bu böyleyken biraz şuna dikkat etmemiz lazım. Sadece orada Ayın Mars'la olan güzel açısı çalışmıyor. Aynı zamanda bakın demin saydığım üç tane karşıtlık çalışıyor. Venüs, Satürn ve Merkür karşıtlığı da çalışıyor. Demek ki Mars orada bizi evet harekete geç, geçmemiz için gazlıyor ama e, dikkat etmemiz de gerekiyor. Gerçekten bazı tuzaklar olabilir. Ne gibi? E, Venüs karşıtlığı ikili ilişkilerdeki tuzakları gösteriyor olabilir. Biraz dikkatli olalım. Çünkü ikili ilişkilerde biraz böyle bir e, bazı pürüzler çıkabilir, bazı tartışmalar, çatışmalar e, olabilir. Bir değersizlik e, hissiyle alakalı çalışabilir bu enerji. Belki karşı taraf bizi birazcık e, nasıl diyeyim değersiz hissettir, hissettirebilir. E, hem ikili ilişkilerde hem bakın parasal konularda burada yatırımlar için e, çok da böyle şey bir zaman. Aslında Uranüs'ün desteği var belki, evet, ama çok dikkatli olmak lazım. Çünkü hani değer kaybı gibi şeyleri de gösterebilir buradaki gökyüzü. Ayın Satürn'le bir de karşıtlığı var. Bu da ne demek? Durduk yere bir anda omuzumuza şöyle bir yük binecek demek. Bir sorumluluk üstümüze binecek demektir. Ve buradaki sorumluluk böyle biz hani kendi isteğimizle o sorumluluğu almıyoruz aslında. Hiç istemediğimiz halde bir takım konularla ilgilenmek durumunda kalacağız. Ee, orada işte yapmamız gereken şeyleri artık yapmak zorunda kalacağız. Çok istemeden de olsa e, mecbur bırakılacağız aslında bazı şeylerle ilgilenmek. E, ve Merkür'ün de karşıtlığı var. E, burada anlaşmak çok zor olabilir. İletişimle alakalı olduğunu biliyorsunuz Merkür'ün karar verme mekanizmamızla da alakalı. Dolayısıyla e, böyle bir e, gökyüzünde e, bir karar almak zor olabilir. E, yanlış kararlar aldırabilir böyle bir gökyüzü bize. E, o yüzden dikkatli olmak lazım. İletişim kurarken de e, yanlış anlaşılmalar, böyle birbirini anlayamama durumları da maalesef söz konusu olabilir. Dolayısıyla Perşembe akşamı gördüğünüz gibi biraz karışık görünüyor. Peki çarşamba ve perşembe günü konuştuk. Dediğim gibi perşembe ayrı bir video çekme fırsatım olmadığı için iki günü birden anlatayım dedim size. Bu haftanın en verimli sayabileceğimiz iki gün. Umarım gerçekten çok güzel geçer sizin için, verimli iki gün olur.
Ama eğer siz de diyorsanız ki ben zaten hem çarşambanın hem, hem perşembe gününün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman biliyorsunuz Instagram'da Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri yapıyorum. Ve bu çarşambaya ve perşembeye özel ayrı bir post olarak paylaşacağım his yüklemesi olacak. İşte bu hissi almak isterseniz eğer o postun altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın ve artık perşembe akşamı yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.